Merhaba çocuklar, ben Ayça Öğretmen. Bugün sizlerle 3. sınıf matematik dersinde geometrik cisimler konusunu işleyeceğiz. Cisim nedir? Öncelikle bunu açıklamamız gerekir. Cisim, maddenin şekil almış halidir. Matematiksel olarak baktığımızda cisimlerin mutlaka eninin, boyunun ve derinliğinin olması gerekir. Bu bir küp. Görmüş olduğunuz gibi derinliğini buradan da anlayabiliriz. Bir kare prizma, bir silindir, üçgen prizma, koni, küre, dikdörtgen prizma cisimlere örnek olarak verilebilir. Günlük hayatımızda çevremizde pek çok geometrik cisim görürüz. Evdeki eşyalarımızın, oyuncaklarımızın, market raflarındaki ürünlerin, eczanelerdeki ilaçların arasında pek çok geometrik cisim vardır. Neler mi? Gözlemleyelim. Hepinizin bildiği zar, top, parti şapkası, içecek kutusu, dünyamız, buzdolabı, ilaç kutusu, çikolata kutuları, konserveler, uyarı levhaları ve işaretleri. Bunların her birisi geometrik cisimlere örnek olarak verilebilir. Şimdi geometrik cisimleri ve özelliklerini inceleyeceğiz. Geometrik cisimler yüz, köşe ve ayrıtların bir araya gelmesiyle oluşur. O zaman bu kavramların anlamlarını da bilmemiz gerekir. Köşe dediğimiz kavram, geometrik cisimlerde ayrıtların kesiştiği noktadır. Yüz ise cismin düzlemsel yüzeylerinden her birisine verilen addır. Ayrıt, iki düzlem arasındaki kesittir. Geometrik cisimlerin yüzleri aynı zamanda geometrik şekillerdir. Şimdi bunu gözlemleyelim. Görmüş olduğunuz geometrik cismimiz küp. Küp birbirine eş karesel bölgelerden oluşur. Küpün her bir yüzü karesel bölgedir. Karesel bölgenin sınırlarına ise kare diyoruz. Şu anda bir kare görüyorsunuz. Karemizin içi dolu. Karesel bölge ayrımına bakacak olursak, fark ettiyseniz içini boşalttık.
Çerçeve kısmı kare, içi dolu olduğunda oluşacak alan karesel bölge. Dikdörtgen prizmanın her yüzü dikdörtgensel bölgedir. Bu dikdörtgensel bölgeler karşılıklı olarak birbirine eşittir. Dikdörtgensel bölgenin çevresi yani sınırları dikdörtgeni oluşturur. Aynı şekilde burada da bunu gözlemleyebiliriz. Sınırlar bizim için dikdörtgeni oluşturuyor. Şu anda içi boş. Üçgen prizmayı gözlemleyelim. Üçgen prizmanın iki tane üçgensel bölge, üç tane de dikdörtgensel bölgeden oluşan yüzü var. Üçgensel bölge dediğimiz yer iç kısmının dolu olduğunu gösterdiğimiz bölüm. Üçgen dediğimiz yer ise çevresi, sınırları. Burada da gözlemleyebiliriz yine sınırlar ve bölge. Silindiri inceleyelim. Silindirde tabanda görmüş olduğumuz alan daire. İçi dolu olduğu gibi görünüyor zaten. Çevresi ise çemberi oluşturuyor. Sınırlarını gördüğümüzde daha rahat algılayabiliriz. Şimdi geometrik cisimlerin yüzleri, köşeleri ve ayrıtları ilgili bilgilerimizi alalım. Görmüş olduğunuz bir küp. Hemen elimizde de materyalimizi alıp inceleyebiliriz. Sevgili arkadaşlar, küpün tam tamına 8 tane köşesi vardır. Sayabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Küpün köşelerinin olduğu yerleri kendi malzemelerimiz üzerinde de gösterebiliriz. Bununla birlikte küpte tam tamına 6 tane yüz bulunmaktadır. Görelim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu yüzlerin her birisi karesel bölgelerden oluşmaktadır ve birbirine eşittir. Görmüş olduğunuz küpün yüzey açınımı. Burada da küpün tam olarak 6 tane yüzü olduğunu görebiliriz.
Kare prizmayı inceleyelim. Kare prizmada arkadaşlar yine 8 tane köşe görüyoruz. Kare prizmanın özelliği üst ve altta gördüğümüz yüzlerinin karesel bölgelerden, yanlarda gördüğümüz yüzlerin ise dikdörtgensel bölgelerden oluşmasıdır. Kare prizmanın yüzey açımında fark ederiz ki 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yüzü vardır. Burada ayrıt kavramını da vermek istiyorum. Ayrıtlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tam tamına 12 tane de ayrıtımız vardır. Çocuklar, bizlerin iyi öğrenebilmesi için bazı şeyleri görünür hale getirmemiz gerekir. Elimizde bulunan küçük malzemelerle kendimize ufak maketler hazırlayıp ne demek istediğimizi daha iyi anlayabiliriz. Köşe ve ayrıt kavramı dendiği zaman malzemeleri kullanarak işleri somutlaştırmak öğrenmemizi de kolaylaştırır. Şimdi hep birlikte küçük bir etkinlikle ayrıtları ve köşeleri görelim. Evet. Oyun hamurlarından ve herkesin evinde olabilecek kürdanlardan faydalanarak mini bir maket hazırlıyoruz. Evet, hazırladığımız bu maket sayesinde ayrıtlarımızı ve köşelerimizi rahatlıkla görebiliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Küp için 12 tane ayrıt vardı. Aynı şekilde kare prizma için de geçerli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane köşemiz vardı. Yine kare prizma için de aynı şey geçerli. Sizler de evlerdeki malzemelerinizle bu tarz etkinlikler yapıp konuyu güzelce pekiştirebilirsiniz. Şimdi devam edelim.
Dikdörtgen prizma. Dikdörtgen prizmada sevgili çocuklar, bütün yüzler dikdörtgensel bölgelerden oluşmaktadır. Toplamda 6 tane yüzü vardır. Hemen şeklimizi cisim olarak da burada gözlemleyelim. Yüzlerimize bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Köşelerimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Ayrıtlarımız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 tane. Dikdörtgen prizmasında karşılıklı olarak yüzler birbirine eşittir. Bir başka geometrik cisme bakalım. Üçgen prizma. Üçgen prizmada karşılıklı iki tane yüzümüz üçgensel bölgelerden oluşmaktadır. Üçgen prizmada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane köşe, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane ayrıt bulunmaktadır. Yüzlerimizi saymamız gerekirse 1, 2, 3, 4, 5 tane de yüzümüz var. Silindire bakıyoruz. Silindir arkadaşlar farklı, biraz önce gördüğümüz prizmalardan farklı bir cisim. Yüzey açılımını gördüğünüzde iki tane dairenin, bir tane de dikdörtgensel bölgenin olduğunu fark etmişsinizdir. Dolayısıyla silindirin 3 tane yüzü vardır. Silindirin herhangi bir köşesi yoktur. Aynı zamanda silindirin ayrıtı da bulunmamaktadır. Koni, günlük hayatınızda parti şapkası olarak çok fazla görebilirsiniz bunu. Koninin açılımına baktığınızda taban kısmında bir daire görmekteyiz. Bunun dışında konide herhangi bir köşe veya ayrıt yoktur. Koninin tepesinde görülen bu sivri bölge, burada gördüğümüz parçanın katlanmasıyla oluştuğu için tepe noktası olarak adlandırılır. Dolayısıyla biz burayı köşe olarak adlandırmıyoruz.
Diğer bir cismimiz küre. Küre, dünyamızdan da aklımıza gelebilecek en çok bildiğimiz geometrik cisim. Kürenin sadece bir tane yüzü var, ayrıtı ve köşesi yok. Öğrendiğimiz bilgileri hep birlikte tekrar edecek olursak, küpün 6 yüzü, kare prizmanın 6 yüzü, dikdörtgen prizmanın 6 yüzü var. Bu 3 tane prizmanın özellikleri hepsinin 6 tane yüzünün olması. Küpün 8 köşesi, kare prizmanın 8 köşesi, dikdörtgen prizmanın da 8 köşesi var. Hepsinin benzer yönlerinin 8 köşe olması. Küpün 12 ayrıtı, kare prizmanın 12 ayrıtı ve dikdörtgen prizmanın da 12 ayrıtı var. Hepsinin ortak özelliği 12 tane ayrıtının olması. Bu özellikler küp, kare prizma ve dikdörtgen prizma için benzer yönlerdir. Bunun dışında yüzeylerindeki farklılıklar onların da farklılıklarını oluşturur. Küpün bütün yüzleri karesel bölgelerden oluşmaktadır. Kare prizmanın 2 tane yüzü karesel bölgeden, 4 tane yüzü dikdörtgensel bölgeden oluşmaktadır. Dikdörtgen prizmanın bütün yüzleri dikdörtgensel bölgelerden oluşmaktadır. Bu da onların farklılıklarını ortaya koyar. Sizlerle birlikte geometrik cisimleri tanımaya çalıştık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.